Arkadaşlar, bugün sizinle saklambaç oyunu oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar sıyırıyorum görmüş olduğunuz gibi. Evet, sıyıramadık. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar ben bunu yüklemiştim. Sonraki videoda o gelecektir. Tabi reklam bitsin. Bitti. Şimdi yine kaçalım. Ya arkadaşlar çok şanssızım bugün. Videonun başında da çok şanssızım yazarım büyük ihtimal. Aha bu.
Videonu çek. Ya bir kaşık
Ben sonra yerim.
Hadi yemek yiyeceğiz. Bak, aç. Videonu çek gel hemen, tamam mı? Ya da çekmiyorsan bırak gel. Yemek yiyeceğiz. Ne?
Evet arkadaşlar. Hadi şimdi bu defa evet.
Ha ha ha, kesin yaparım diyor.
Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi reklam. Bu bitsin. Ben video devam ettireyim. Evet arkadaşlar, bu defa da hadi saklanalım.
Sıyırdım. Arkadaşlar sıyırdım. Gördünüz mü? Evet, videomuz reklam bitsin. Evet arkadaşlar, bu defa yine kaçalım. Sonra da videomuz bu kadar. Bitti yani. Şunları alalım. Ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi bir sonraki videoda o yeni yüklediğim oyunun videosu gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın bakın. Ben yeniyim lütfen. Lütfen like atın.